Selamünaleyküm dayı. Müsaaden var mı?
Aleykümselam.
Nifak grupları seslerini yükseltir oldu.
Vatanın bütünlüğü, milletin bölünmezliği tehlikede.
Teşkilatımız bu milletin teminatıdır. Bir kez daha geldik. Mühimmata ihtiyacımız var dayı. Davamıza destek ol. Silah senin işindir.
Silah benim işim. Satarım. Alırlar, adam korkuturlar. Vururlar, öldürürler. Hepsinin vebali benim boynuma. Cezası neyse çekeceğim. Ama ben o silahı vatan diye birbirine kıyan gencecik çocuklara verirsem, işte onun hesabını veremem be kardeş.
Dayı.
Memleketimi kurtarmak istiyorsunuz. Gidin okulunuzu okuyun. Sizin kanlı davanız benim mekanımda hükümsüzdür. Lafım kafi gelmedi mi?
Haşa. Büyüğümüzsün. Lakin dava yaş hürmet bilmez. Racon dinlemez. Dava beklemez dayı. Dinlenmez. Silaha ihtiyaç varsa o silahı bulacağız. Sarı Kadir dedi ki, Ramiz'e söyle, kardeşlerime bu sefer o silahları versin dedi. Yoksa...
Yoksa ne kardeş?
Yoksa zorla alırız dayıdan dedi.
Senin de. Lan! O sarı söyle. De ki senin de. Silahının da. Ona de ki dayı sizi bekliyor. Kaybol!